Aleykümselam. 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 Hepinize topluca aleykümselam. İyiyim kanka, senden ne haber? Hepinize aleykümselam. Merhaba güzellik, sen nasılsın? Aleykümselam. Hello. Moment gelsin hadi. Merhaba. Allah. Ot- Bir dakika, bismillah, yirmi dokuz kişi olmuşuz. Aleykümselam. Dünkü momentlardan ben de çıkamıyorum. Özellikle Çağan'ın e, ortada durup Leia, Leia diyorum. Hayır, şu Leia'ymış neymiş ya. Neyse. Aleykümselam. Aleykümselam. İşte Deniz'le Tuana çekiyordu ya. O video çok güzeldi. Onu hala aşamıyorum ya. Çok güzel ya. Ay. Merhaba. Hmm. Ya. Leyçacılar şu an kendilerini kandırma aşamasındalar. Aleykümselam. Tamam, gördüm. Aleykümselam. Aleykümselam. Ders çalışıyorsan dersine devam edebilirsin.
Çağan Le'yi takip et. Takip ediyor arkadaşlar. Siz Lea'yı veya Çağan'ı takip etmezseniz orada takip edip etmediği gözükmez. O yüzden ikisini de takip edin. Bakın ikisi de birbirini takip ediyor mu? Sonra geri çıkacaksınız, çıkın Lea'yı. Aleykümselam. Yani çok fazla şey oluyor. Takip etmiyorsunuz, sonra diyorsunuz o onu takip etmiyor, bunu takip etmiyor. Hello. Aleykümselam. Çağan'la Tuan'a atılan postu beğenmişler tabiinin attığı. Sonra Çağan e, atılan Reels'ı da beğenmiş. Harikalar ya. Şimdi L Ç'cılar bir şey söylemeyin çünkü Allah küçümseyici insanları sevmez. Bu yüzden L Ç'cılar Zaten ee, şöyle, onlar bize yapıyor zaten. Biz de haddimizi aşmadığımız sürece çok fazla şey yapmayız zaten. Yapmamalıyız zaten. Aleykümselam. Aleykümselam. Yani tabii ki haddimizi aşmamalıyız. Bunu ben de çok fazla şey yapıyorum arkadaşlar. Ee, bazı şeyleri çok fazla abartıyoruz. Herkesin üzerine yükleniyoruz. Bakın bunu L Ç'cılar hakkında söylemiyorum. Çok baskıcı bir fandomuz ve bu bazen iyi olmuyor. Bence fandomumuzun bu özelliği değiştirilmeli. Çağatu'nun elleri birbirine değmişti, fark ettim ay ayrıntıyı. Sonra Çağan ellerine değince gülümsedi. Evet, iki saat bir de ellerine bakıp durdu. Aleykümselam. Canlıdayım, nasıl göreyim moment'ı? Aleykümselam. Aleykümselam. Aleykümselam.
Arkadaşlar ben bir ara dizi yap- devam ettiriyorum, sonra bıraktım. Cidden çok yoğunum. Yapacak vakit bulamıyorum. Bugün bir sürü edit yetiştirdim. Yani e, hafta sonu zaten genellikle aktif olabiliyorum. Instagram'da daha aktifim ama. En azından story paylaşıyorum orada. Video paylaşmasam da. Çoğunlukla. Teşekkür ederim. Nereye gidiyorsun kanka? Neyse dur bir enerji şarkısını açalım da bir. Zaten enerjiyiz, biraz daha enerjimiz yerine gelsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, biz ben size ne dedim? Kamera arkasını bilemeyiz dedim. İyiyim kanka, sen nasılsın? Teşekkür ederim. Kanka Lev primle sekiz yüz bin olmuş ama Tuana tekler başarısıyla. Arkadaşlar e, başarı takipçi kasarak değil, hediye alınarak, insanların sevgisini kazanarak elde edilir başarı. Hı hı. L'yi seviyor musun? Bazı özelliklerini sevmiyorum. Onun dışında normal. Bazen sevdiğim oluyor. Ama yani e, bazen hatta çoğunlukla şey oluyorum. Sonradan biraz özellikleri değişti bence. Çağtu Efnaz mı? İkisi de. İkisinin de fanı olanlar buraya gelsin. Aleykümselam.
B F F olarak Leyça mı Alça mı? Alça. Hakiki bir B F F onlar. Leyça'da e, birazcık prim var gibi hissediyorum. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar, bakın. E, Çağan ve Tuana Çağtu sayesinde tanındı. Leya Leyça sayesinde tanındı. Yani e, şöyle düşünelim. Lea'nın takipçilerine şey yapması bence bazen normal olabilir. Ama insanın otokontrolü de olması lazım tabii ki. Aleykümselam. Evet, Alçağ'da primin P'si bile yok. Alisa kadar samimi bir insan. Neyse, Tuana var, pardon unuttum. <laughs> Ama Alisa da çok iyi, samimi. Bakın L Ç'cılar hep Tuana'da sorun buluyor. Tuana'nın huyları kötü ki demek ki herkes onunla geçinmiyor diyor. Nasıl Alisa ile geçiniyor o zaman? Veya neden çoğunlukla Deniz'le, Alisa'yla, sonra Alperen'le? Bu kız herkesle iyi. Bir Aysima ile kötü olunca mı huyu kötü oluyor? Teşekkür ederim. Alisa ile Tuana'yı seviyorum. En sevdiğim B F F zaten. Neyse, enerji açalım. Evet, reklamımız olmazsa olmaz. Özlediniz mi benim <laughs> şeyleri? Çağan'la Tuana sevgili mi sence? Ee, şöyle söyleyeyim. Setteki kimse sevgili değil arkadaşlar. Buna bir netlik kazandıralım. Setteki kimse kimseyle sevgili değil. Ee, şöyle, ben Çağtu'nun arasında bir şey olduğunu düşünüyorum. Aşk. Ya önceden yaşandı, şu an kalıntıları var içinde, içlerinde. Ya da aşk başlayınca utanç veya e, farklı duygular yaşanmaya başladı. Çünkü setteki tek farklı olan o ikisi. Çok farklılar arkadaşlar. Bir gün geliyor çok güzel bir moment alıyor. Sanki çok yakınlarmış gibi. Bir gün geliyor birbirlerine trip atıyorlar. Sizce bu normal mi?
Leytu mu Altu mu? Altu tabii ki. Teşekkür ederim. Ültü mü Leytu mu? Ültü. Alya mı yoksa Leya mı? İkisini de seviyorum. O yüzden ikisinde moment geldiğinde ikisine de seviniyorum. Yok sende. Kalite gör sayemde. Fark ettiyseniz bazı sözleri bile İngilizce yazıyorlar. Ve birbirlerine mesaj gönderiyorlar, hatta fotoğraflarda da. Yani. O salak kelimesini bana söylüyorsan eğer, ee, bazı şeyleri yapmak zorunda kalabilirim. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek gidiyorum, metelerime alerji. Hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji. Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji. Hanginiz? Hadi o zaman enerji. Çağan'ın röportajı hakkında ne düşünüyorsun? Röportajında e, birazcık trip vardı. Aslında Çağan'ın dediklerinin çoğu Tuana'ya uyuyor. Diyordu ya hani e, hiç aşık oldun mu falan. Aşık olmuşluğum, düşünmüşlüğüm oldu falan. E, sevdiğimi çok dile getirmem. Bu yüzden de sevmediğim düşünülür. Sonra ne diyordu? Ama harbiden severim, içten içe severim diyordu. Sizce bu Lea mı Tuana mı? Sizce yani apaçık ortada arkadaşlar her şey ama bazıları anlamak istemiyor. Neyse.
Evet, seni hatırladım. Ölüm günüm ne kız? Leia hakkında ne, ne düşünüyorsun? Ee, bilmiyorum. Ama yani ım, aralarında bir şey var gibi de yok gibi de. Lizge kim ya? <laughs> Tanımıyorum. Arkasına bakmadan çekip giden birisi var.
Teşekkür Chips'teki şifreleri birlikte
Eminim bu gidişin yarın bir dönüşü var. Lea'nın röportajı hakkında ne, düş- ne düşünüyorsun? Düşünmüyorum arkadaşlar. Benim e, fan olduğum birisi değil. Ama birazcık abartmış olabilir. Çağan'la olan şeyini, partnerliğini söylerken biraz abartmış olabilir. En sevdiğin dizi? Toz Koparan İskender. Ama Gölge değil bakın. İskender. Toz Koparan İskender. Gölge değil. Sence Leia diziden çıkacak mı? Leia'yı birazcık tanıyorsam bence o Leia diziden çıkmaz. Da neyse. Belki çıkabilir. Söyle kaç bahar oldu. Penceremde gül soldu. Hı. Tuana'yı da röportajı alacaklar gibi duruyorlar. Zaten sette ilk Tuana röportaja çağrıldı arkadaşlar. Biz birazcık uğraşıyoruz ama kabul edilmiyor. Ama Ferit sanırım şey Tuana'yı da çağıracak gibi duruyor da bilmiyorum. Bana bir kez daha salak dersen seni buradan def ederim. Hem neyi söyleyeyim?
Sen kimsin? Bir kere bir şey olmuştuk. Arkadaş. Sonra sen herhalde bana kırılmıştın gitmiştin, öyle bir şey hatırladığım kadarıyla. Geç mi kaldım? Birazcık. Dün çok güzel bir gündü ya. Çok şükür. İzin vermeyeceğim, sevgi saygı ne varsa bitirdik. Mutlu sonu görmeden asla ölmeyeceğim, birden kazansa illa ki bilirdik. Çat diye kaldırıp götürür resimlerimizi duvarda. Herkes nasibini alır gidermiş şarkıları da. Ferit'in röportajına gitmesin. Daha iyi kanallara layık. Tabii ki daha iyi kanallara layık ama e, Tuana'nın tanınması açısından belki bu şey göz önüne alabiliriz. E, önemli olan Tuana'nın tanınması arkadaşlar. Zaten Çağan gitti, o yüzden Tuana dedim. Arkadaşlar büyük ihtimal aynı uçakla gitmişler. Öyle diyorlar. <laughs> Dizi bitmezdi arkadaşlar bence. Reytingleri düşmediği sürece biteceğini düşünmüyorum. Asla ölmeyeceğim, birden kaza. İlla ki bilirdik. Götürüp atıyoruz resimlerimizi. Ya gidiyorsun. Bir iki bölüm sonra niye bitsin kız? Bir sezon daha oynar bence. En az. Yüzler gemindeki fotoğrafları görüp kuduruyorlardı. <laughs> Kudursunlar bakalım. Tuana İstanbul'da kalıyor diye biliyorum.
Teknofest'te Çağan ve Lea'nın fotosu var. Ona sinir oldum. Ama maketlerde bile Çağan ve Tuana'nın maketleri aynı yerdeydi. Aynen. O arkadaşlar şirketin hatası. Güzelliklerim benim. Tuana evet çok güzeldi. Böyle kanka mı olur? Bir kere ben Tuana'yla sarılmıştım. Ne demek istediğini anlamadım. Çekip gidenleri ağlayayım. Bugünü görmediniz. Bakın şey söyleyeceğim. Ee, hani Leia ile Çağan video çekmişti de ça Çağatıcılar hesaplarını bırakmışlardı ya. Veya fandomu bırakmışlardı. Şimdi bakalım ne diyecekler. Biraz duygusal yaşarım.
Her nefeste son geliyor. Bildiğim sende kalsın, sen yalancı
Bir de şey var ya, Tuana Çağan'ın yanına oturmayacaktı. Benim yanına oturacaklardı. Oturacaktı. Çağatıcılar hayır diye bağırdılar. Aferin Çağatı. Aynen. Arkadaşlar çok fazla yorum var. Okuyamadım da kızmayın artık. Yeter ya. Fotoğraf bile var. Tuana'yla sarılabilseydim ben de keşke. Aleykümselam. Ruhum sana kanmam diyor. Aleykümselam. Aleykümselam. Evet fotoğraflar çok güzeldi. Aleykümselam kanka, sen nasılsın? Tozkoparan İskender dizisinden başka dizi izliyor musun? Teşkilat olabilir. Ee, Dönence. Biliyorsunuz zaten onlar. Hı. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Hı.
En sevdiğim şarkı da Türkçe, Türkçe'de şarkı seçemiyorum. Çünkü çok fazla sevdiğim var. Ama İngilizce'de Enemy olabilir. Under the Influence olabilir. Aleykümselam. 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 Yaptığın editlerden en sevdiğin hangisi? Değişiyor ya. Görüşürüz.
Söyle kaç bahar oldu,
Penceremde.
soldu, zaman doldu, dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman
Çağtu kanallarına bakıyorum, evet.
sevdim dönüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu.
Aleykümselam.
Zaman doldu,
Ay baydı.
Yüzde altmış altıya var.
Üf, ne reklammış. Neyse şu şarkıyı da açayım da bari gideyim. Ha, ciğerimi deliveren açayım.
Bir mahalle birbirimizi zikzak çizerek enseden ebelemeye dayalı oyunumuzla gizli niyetlerden olma torunumuz var.
Görüşürüz.
Yanıyoruz bak, şehir değil bura.
Gerçek hayatta konuştuğunu düşünüyor musun? Tabii ki.
Aradığımı bebek doğdum da çamura daldım.
Dışına baksan kat kat cilalı, kemiren tahta kuruları. Dışına baksan kat kat cilalı, kemiren tahta kuruları. Görüşürüz kanka. Ciğerimi deli veren aşkı görün. Tutun kolumdan beni fazla götürün. Dört mevsim yorum bul yasa bir ölürüm. Yasa karabasan.
Aşkı görün. Tutun kolumdan beni fasa götürün.
Ölmek istiyorum diye bir şey yok.
Dört mevsim yolunu bulup yasa bürünürüm. Yarası süper ama yaramaz.
Bak. Bu konuda bir konuşalım. Ha- Hayır ya. Öyle şey mi olur? Arkadaşlar. Ne olursa olsun hani yani umut kesmemeniz lazım. Allah korusun dinden çıkarır arkadaşlar. Ne kadar büyük bir günah. Duyduğum kadarıyla cennete girme olasılığınız yok şey olursa. Bak aman diyeyim aman. Aleykümselam. Evet. Ni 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 ni. Aman diyeyim aman. Ölmek istemek yok. Huzuru seni yaratan da bulacaksın. Başka yerlerde değil. Bebekle başladı yine bizimki. En sevmediğin hangisi? Toz köpeğin gerçek hayatta. En sevdiğim Çağan ve Tuana biliyorsunuz. En sevmediğim bilmiyorum. Neyse. Kapatıyorum o zaman. Kendinize iyi bakın. Bay bay.